Örneğimizde süpürerek katı oluşturma yöntemlerini kullanarak bir şampuan şişesi tasarlayalım. Öncelikle çalıştığım metrik sistemi inç sistemine dönüştürmek için seçenekler menüsünden belge özelliklerine girerek birimler sekmesine geliyorum. Ve buradan I P seçip pencereyi onaylıyorum. Şimdi şampuan şişesinin formlarını alacağı eğrileri eklemek için eğriler menüsüne gelerek X, Y, Z noktaları boyunca eğri eklemeyi seçiyorum. Bu yöntemle X, Y, Z koordinatları girilerek eğriler oluşturuluyor. Ben koordinatları tek tek girmeyeceğim. Hazır dosyam var. Bu dosyadan koordinatları almak için göz ata tıklıyorum. Göz ata tıkladığımızda S L D, C R V ve text uzantılı dosyalar alabildiğimizi görüyoruz. Buradaki dosyalardan bir tanesi üzerine çift tıklayarak dosya içindeki koordinat değerlerini tabloma ekliyorum. Gördüğünüz gibi tablodaki her değerin yanında inç yazıyor. Tamam diyerek eğriyi oluşturuyorum. Ve görüntüyü ortalamak için klavyemden F tuşuna basıyorum. Şimdi ikinci eğriyi çağıralım. Yine eğriler menüsünden X, Y, Z noktaları boyunca eğri eklemeyi seçip göz at seçeneğinden diğer dosyamı seçiyorum. Ve tamam diyerek bu eğriyi de dahil ediyorum. İki tane eğri oluşturdum. Bu eğriler şampuan şişesinin önden ve yandan görünüşünün formları. Bir de şampuan şişesinin uzunluğunu belirtmek için düz bir çizgiye ihtiyacım var. Bunun için front plane'e bir taslak açıyorum. Ve orijinden başlayan dik bir çizgi hazırlıyorum. Bu dik çizgimin uzunluğu dokuz nokta yüz yirmi beş olsun. dokuz nokta yüz yirmi beş inç değerinde düz bir çizgi oluşturdum. Ve taslağı onaylayarak kapatıyorum. Eklemem gereken bir diğer işlem tabandaki profil. Bunun için top plane üzerine bir taslak hazırlayalım. Kullanacağım profil için elips öğesini kullanacağım. Elips komutuna giriyorum. Elipsin merkezi için orijine ve elipsin en yakın ve en uzak noktaları için herhangi bir yere iki defa tıklıyorum. Sağ tıklayarak komuttan çıkıyorum. Elipsin bir noktasını seçip kontrol tuşuna basarak o noktaya yakın olan eğrinin kendisini seçiyorum. Ve bu noktayı eğrinin üzerinde tanımlayabilmek için delme özelliğini seçiyorum.
Diğer nokta için de yine kontrol tuşuyla seçim yaparak aynı özelliği yineliyorum. Böylece elipsi tamamen tanımlamış olduk. Taslağı onaylayarak kapatıyorum. Ana gövdemi oluşturmak için bütün öğelerim hazır. Süpürerek katı oluşturma komutuna giriyorum. Profil olarak tabandaki elipsi, yol olarak düz çizgiyi veriyorum. Şu ana kadar Extrude işlemin yaptığı işlemleri yapmış olduk. Burada Kılavuz eğriler özelliğinin içine girerek eğrilerimi seçiyorum. Böylece seçtiğim eğrinin formunu alıyor. Diğer eğrimi de seçiyorum ve onaylıyorum. Böylece ilk gövdemizi oluşturmuş olduk. Şimdi üzerine bir ekleme yapalım. Bu şampuan şişesinin ön yüzünde bir etiket yuvası istiyoruz. Etiket yuvasını oluşturmak için dışarıdan hazır bir sketch alalım. Bunun için dosya gezginini aktif hale getiriyorum. Dosya gezginin içinden ilgili klasörün içindeki Label isimli hazır parçayı sürükleyerek çalışma ekranında bırakıyorum. Çalışma ekranında bıraktıktan sonra benden bu düzlemi yerleştirme düzlemini soruyor. Bunun için front plane'i seçiyorum. Hazır sketch front plane'e yerleşecek. Front plane'e yerleşecek böyle bir sketch'im var. Peki bu sketch'in şuradaki noktası nereye yerleştirmelidir diye soruyor. Bunun için unsur ağacımdan orijini seçiyorum. Onayladığımda front plane üzerine böyle bir sketch'i eklemiş oluyorum. Yapacağımız işlem bir etiket yuvası eklemekti. Demek ki buradaki yüzeyin üzerinde bir form oluşturacağız. Ama bizim taslağımız hala merkezde. Merkezdeki bu taslağı parçanın üzerine yansıtarak yeni bir eğri oluşturalım. Yine eğriler menüsüne girip eğri yansıt özelliğine tıklıyorum. Yüz üzerine çiz, çizime çiz. Yani bir yüz üzerine project et ya da bir sketchle başka bir sketch'i birleştirerek eğri oluştur. Biz burada bir yüz kullanacağımız için özelliği değiştirmeden seçimler yapıyorum. Buradaki taslağı bu yüzün üzerine yansıtıyorum. Burada yansıtmayı ters çevir seçeneği ile diğer tarafa yansıtmak da mümkündür. Ve onaylıyorum. Az önce kullandığım bu taslağı unsur ağacından gizleyelim.
Böylece görüntü temizliğini sağlamış olduk. Şimdi burada oluşturduğumuz eğri bizim parçamızın etiket yuvasının yolu olacak. Etiket yuvasının formu içinde right plane'e bir taslak açıp burada bir daire çiziyorum. Sağ tıklayarak komuttan çıkıyorum. Dairenin merkez noktasıyla kontrol tuşuna basarak eğriyi seçiyorum. Ve yine delme özelliğini kullanarak bu daireyi eğrinin üzerine taşıyalım. Seçimlerimizi değiştirelim. Delme noktası için kesişim bulunamadı uyarısı veriyor. Seçimimizi yineleyelim. Bu nokta buradaki eğrinin üzerindedir diyelim. Şimdi akıllı ölçendirme komutuna girerek buradaki daire için sıfır nokta bir değeri girelim. Sağ tıklayarak komuttan çıkıyorum. Böylece profilimiz ve yolumuz hazır oldu. Taslağı onaylıyorum. Süpürerek katı oluşturma komutuna tekrar girip oluşturduğum daireyi profil olarak seçip eğriyi de yol olarak belirtiyorum. Onayladığımızda burada bir etiket yuvasını oluşturmuş olduğumuzu görüyoruz. Ve diğer eklemelerimiz. Şampuan şişesinin ağız kısmını oluşturmak için buradaki düzlemsel yüzeye bir kez tıklayarak bir taslak açıyorum. Yüzey hala seçiliyken objeleri dönüştür komutuna girerek kenar formunu buradaki taslağa aktarıyorum ve komutu onaylıyorum. Şimdi buradaki dairemizi unsurlar menüsünden ekstrüzyon ile katı oluşturma yöntemini kullanarak yukarı doğru yükseltelim. Yükseltme için sol taraftan değerler arttırılabilir ya da buradaki okun üzerine tıklayarak çekiştirme işlemi de yapılabilir. Burası için sıfır nokta sekiz kadar derinlik veriyorum. Komutu onaylıyorum. Parçanın alt kısmındaki kenar için bir radyüs işlemi yapalım. Ama buradaki radyüsün değeri her yerde eşit olmasın. Biraz formlu bir radyüs oluşturalım. Bunun için radyüs menüsünden değişken çap özelliğini seçelim. Kenarı seçiyorum. Kenarı seçtikten sonra üzerinde dört tane nokta bulunduğunu görüyoruz. İlk nokta değeri için vereceğim ölçü sıfır nokta dört olacak. Bir sonraki için vereceğim ölçü sıfır nokta yirmi beş.
Karşısındaki değer için yine sıfır nokta dört ve son nokta değeri için yine sıfır nokta yirmi beş inç değerlerini giriyorum. Buradaki nokta sayısı istenildiği kadar arttırılabilir. Ya da bu pencerelerdeki P değerinin karşısındaki pozisyon değeri değiştirilerek noktanın konumu da değiştirilebilir. Onaylayarak radyusu kabul ediyorum. Ve böylece iki farklı ölçüden geçen bir radyus tanımlamış olduk. Parçamızın üzerinde devam edelim. Şampuan şişesi olduğuna göre içinin boş olması gerekiyor. İçini boşaltmak için unsurlar menüsünden kabuk komutunu kullanıyoruz. Kabuk komutuna girdiğimizde buradaki pencerede bize nereden boşaltma yapmak istediğimizi soruyor. Boşaltma yeri için buradaki yüzü seçiyorum. Kalmasını istediğim et kalınlığı sıfır nokta sıfır iki inç. Ama buradaki et kalınlığının daha fazla olmasını istediğim için de çoklu kalınlık ayarlarını aktif hale getirip buradaki yüzü işaretliyorum. Ve buradaki kalınlık değeri için sıfır nokta sıfır altı inç değerini giriyorum. Ve onaylıyorum. Kesit görünüşte inceleme yapalım. Kesit görünüş düzlemini değiştiriyorum. Right plane olarak düzenliyorum. Burada gördüğünüz gibi belirlediğimiz yerdeki et kalınlığı daha fazlayken diğer yerlerde bütün formlardan geçecek şekilde daha ince bir et kalınlığı oluşturulmuş. Şimdi görünüşü düzenlemek için tekrar kesit görünüm komutu üzerine tıklıyorum. Eksik olan bir tane işlemimiz kaldı. O da ağız kısmındaki vidayı oluşturma. Yine burada bir taslak oluşturmamız gerekiyor. Ama taslağı parçanın biraz iç kısmında oluşturmak istiyorum. O halde bir yardımcı geometriye, bir düzleme ihtiyacımız var. Referans geometri menüsünden düzlemi seçiyorum. Üstteki yüzü seçip bu yüze sıfır nokta on beş inç mesafede bir düzlem oluşturmak istediğimi, bunun iç kısımda olmasını istediğimi ters çevirle belirtiyorum. Ve onaylıyorum. Şimdi bu düzlem üzerine bir taslak açalım ve buradaki dairesel kenarı seçip yine objeleri dönüştür komutunu kullanarak bu dairesel kenarın formunu taslağımıza aktaralım. Ve komutu onaylayarak taslağımızı kapatalım. Dairemiz hazır. Artık bu düzlemle herhangi bir işim kalmadığı için düzlemi gizliyorum.
Vida oluşturmak için ilk önce bir helis tasarlamamız lazım. Helis tasarlamak için yine eğriler menüsüne geliyoruz ve buradan helis ya da spiral komutuna giriyoruz. Daireyi seçelim. Daireyi seçer seçmez helisin başladığını görüyoruz. Helisin içine girdiğimizde tanımlayan kısmında dört tane özellik var. Bir tanesi açı ve dönme, yükseklik ve dönme, yükseklik ve açı ve spiral özellikleri. Açı ve dönme dediğimiz zaman hatve miktarıyla devir sayısına girmemiz gerekiyor. Yükseklik ve dönmede yayın toplam yüksekliği ve devir sayısı, yükseklik ve açı dediğimizde ise toplam yükseklik ve ne kadarlık hatveyle bu yüksekliğe çıkacağımızın bilgilerini vermemiz gerekiyor. Yükseklik ve açı özelliğini seçtiğinizde sabit açı ve değişken açı gibi özellikler görüyoruz. Aynı şekilde açı ve dönme özelliğine girdiğimizde de sabit açı ve değişken açı özellikleri oluyor. Değişken açıya girdiğimiz zaman verdiğimiz her devir sayısı için farklı çapta farklı hatvelerle yay oluşturma seçeneğine sahip oluyoruz. Biz burada sabit açı özelliğini seçelim. Yönü ters çevirerek yayın aşağıya doğru oluşmasını sağlayalım. Devir miktarını bir nokta altı olarak düzenleyelim. Hatve miktarı içinde sıfır nokta on beş inç değerini girelim. Başlangıç açısı değeri içinde kırk beş derece yazıyorum. Böylece yayımızın konumu değişmiş olacak. Saat yönü ve saat yönü tersine gibi seçeneklerle yine vida yönünü düzenleyebiliriz. Burası için saat yönünde tanımı yapıyorum ve onaylıyorum. Şimdi buradaki yayın ucuna bir düzlem açmamız lazım ki ön tarafına bir profil tanımlayıp yine bir süpürme işlemiyle ekleme yapalım. Referans geometri menüsünden düzlem özelliğine giriyorum. Eğrinin kendisini bir de uç noktasını işaretliyorum. Böylece bu eğriyi dik ve bu noktadan geçen bir düzlem tanımlamış oluyoruz. Ve bu düzlem üzerine bir taslak açarak dik bakışla taslağımıza yönelelim.
Çizim komutuna giriyorum. Buradan ilk önce eğik bir çizgi, ucundan bir yay, düz bir çizgi, ucuna yine bir yay. Bu özelliği çizginin ucuna geri dönerek tanımlıyorduk. Ve buradan takip eden bir çizgi, ardından profili kapatıyoruz. Buradaki geçişte bir teğetlik sağlanmadı gördüğünüz gibi. Teğetliğin oluşması için iki öğeyi seçip teğet tanımını yapıyorum. Daha sonra merkez çizgisini kullanarak buradaki çizginin orta noktasıyla orijini birleştiriyorum. Biraz daha yaklaşalım ve şöyle düzenleme yapalım. Bu çizginin noktası, uç noktası ve kontrol tuşuna basarak helisi seçiyorum. Delme özelliğini kullanarak bu noktayı helisin tam üzerine getiriyorum. Buradaki çakışma bilgisini şimdilik siliyorum. Ve bu çizgiyi bir yatay çizgi olarak tanımlıyorum. Şimdi ölçülendirme yaparak taslağımızı tanımlı hale getirelim. Buradaki çizgi ile eklediğim eksen çizgisi arasındaki açı otuz derecedir. Yine bu eksen çizgisi ile alttaki çizgi arasındaki açı beş derecedir. Eklediğim radyusların yarıçap değerleri sıfır nokta sıfır iki. Buradaki radyusların üst noktasıyla en alt noktası arasındaki mesafe sıfır nokta sıfır sekizdir. Ve diğer ölçülere gelelim. Burada da bu çizgi ile bu nokta arasındaki mesafeyi sıfır nokta sıfır dört, diğer çizgi ile yine nokta arasındaki mesafeyi sıfır nokta sıfır üç olarak tanımlayalım. Böylece profilimiz tamamen tanımlı hale geldi ve taslağı onaylayarak kapatalım. Son bir ekleme işlemi yapıyoruz. Düzlemimizi gizledikten sonra süpürerek katı oluşturma komutuna girelim. Profilimizi ve yolumuzu seçelim. Komutu onayladığımızda bir vida profili elde etmiş oluyoruz. Parçamızın tasarımı tamamlandı.